Ah ulan Sıdıka, ah be.
Yine ne oldu hocam? Dolusun sen.
Ben de olmayayım da kim de olsun be Numan abicim be. Bak bu kadar yıllık beraberliğimiz var kızla. Daha hiçbir iyiliğimiz dokunmadı ya. Geçenlerde ev taşıdılar, iki eşyanın ucundan tutamadık ha.
Çağırdılar da gitmedin mi oğlum ya? Takma kafanı böyle şeylere. Hadi götür bakalım. Onu.
Öyle deme Numan abicim, öyle deme. Sıdıka bir genç kız şimdi. Onun da istekleri var, arzuları var. Ama çekiniyor, söyleyemiyor. E'si, madem o çekiniyor, söyleyemiyor, bizim bir güzellik düşünmemiz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama ne? İşte onu bulamıyorum.
Ya bu Sıdıka kafalı bir kız değil mi?
He?
Kitap falan ver.
Kabul etmez ki abi. Ben de sana bunu söylemeye çalışıyorum ya. Abicim, kız utangaç. Bak mesela, hani bunların o eski evi vardı ya abi. İşte onun köşesindeki sokak lambası yanmıyordu. Ben hemen belediyeye dilekçe verdim. O lambayı yaptırttım. Kız taşınmasalardı eve gidip gelirken önünü görecekti. Anlatabiliyor muyum? Ben işte böyle bir konuda faydam dokunsun istiyorum.
Ha, öyle desene. Yani ne bileyim Kenar, 40 yıl düşünsem aklıma bile gelmez ya.